Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Robocode 1X'te Elif Sinem'le şahane bir etkinlik yapıyoruz. Peki bu etkinlik nedir Elif Sinem?
3 boyutlu kalemle bir şeyler yapma.
Evet, 3 boyutlu kalemle etkinlik yapacağız. Etkinlik videolarımızı gören Robocode 1X bizi etkinlik yapmak için buraya davet etti. Burada çocuklara özel masalar var. Şu an AVM'de çok güzel bir bölüm var böyle. Çocuklar gelmek isterseniz Kayseri Forum'da. Bakın şimdi içeriye ben de giriyorum. Ay ne kadar tatlı sandalyeleri var böyle buranın. Bakın burada şey de varmış, logolar da varmış. Elif Sinem oyun alanı burası. Şimdi Elif Sinem'le birlikte biz etkinlik yapacağız. Şu tatlı sandalyelere oturacağız. Hemen gösterelim ne yapacağımızı. Bakın arkadaşlar burada 3 boyutlu kalemle yapılmış bazı şeyler var.
3 boyutlu.
Çilek, karpuz. Bakar mısınız? Muz, üzüm. Hii, Eyfel Kulesi. Kız ne güzelmiş bu böyle Elif.
Çiklet.
Şahane bir şey. İşte kalemimiz burada. Aa bu şey şarjlı değil mi? Elektrikli miymiş Elif? Tamam evet arkadaşlar bu kalemi ebeveyn kontrolünde kullanabilirsiniz.
Şey yok.
Yok mu? Aa, şunlardan takacağız değil mi Elif?
Evet.
Ay bu Eyfel Kulesi'ni kim yapmış? Aa bak altına adını yazmış Elif. Ya Esma yazıyor ya Esra yazıyor. İmzasını da atmış. Çok güzel. Baksana. Elif sen de 3 boyutlu yap. Evet arkadaşlar bu renkli çubuklarla Elif Sinem 3 boyutlu bir kelebek yapacak. Hadi bakalım Elif. Biz buradan bundan satın alabiliyor muyuz Elif? Aa, merhaba.
Evet.
Aa Elif Sinem.
Merhabalar.
Bak ablan sana ne getirdi?
Evet Elif Sinem, bu sana 3 boyutlu kalemimiz hediyemiz.
Teşekkürler.
Elif Sinem bundan mı hediye ettiniz Elif Sinem'e?
Alabilirsin. Evet.
Hii, Elif ben satın alalım dedim. Ablan resmen hediyeyi pat diye getirdi çıkardı verdi sana. Bakar mısın? Bakayım. Ay merak et. Aa, çok güzel. Hii, bir sürü bundan var Elif. Ay biz bundan neler neler yaparız. Çocuklar hep birlikte. İçinden biraz daha çıkıyor. Bakın bu da. Bunlar da şeymiş böyle metalik renk galiba değil mi? Çok güzelmiş. Ay pembiş pembiş. Ya siz nereden biliyorsunuz Elif Sinem'in pembeyi sevdiğini? Çok güzel. Ay bu da bakın adaptörü. Hadi yapalım. Aa Elif. Kız çok komik görünüyor bu.
Siyah koydum ama bu çıkıyor.
Basıyor musun kendi mi geliyor Elif? Hadi deneyelim mi?
Bunu alamıyoruz.
Siyah gelmiyor.
Aa bak elini yakmadı ablanın, gördün mü?
Siyah gelmiyor.
Siyah mı gelecek? Elif bari bir şey yap anneciğim, onun siyah gelmese bile.
Tamam, çiçek yapıyorum.
Hadi mavi bir şey yapalım.
Hayır, şimdi siyah gelir zaten.
Hop işte bu. Arkadaşlar aynı resim çizer gibi bakın. Hadi Elif Sinem başarabilirsin. Bak elini de yakmadı. Elif Sinem uzun zamanı geldi mi?
Geldi.
Bak bıraktı çiçeği, yarım bıraktı. Şimdi kelebeğe geçiyoruz arkadaşlar. Ay ben bunu yapmayı çok istiyorum şu an. Elif kanatlar 3 boyutlu olsun tamam mı anneciğim? Şöyle şöyle dursun, şöyle şöyle. Kanatlanıyor, uçuşuyor gibi. Bak ablan yardım edecek sana.
Elif Sinem şu an acemisi ama ustalaşacak çünkü bir sürü çubuğumuz var. Bakın içinden bir sürü böyle yapacağımız
Olmadı.
Bak Elif.
çubukları çıktı.
Birazcık daha yakından tutarsan böyle.
Ablan yardım ediyor sana bak.
Bak gördün mü?
Ay çok teşekkür ederiz.
Birazcık daha yakından tut, tamam mı?
Bakın arkadaşlar AVM'nin ortasında LC Waikiki'nin önünde oturuyoruz. Burası bir stand böyle. Babamız da orada bizi. Murat gel sen de katıl bize.
Biraz daha yakından tutarsan yavaş.
Ne yapıyorsun orada gel. Bak burada legolar var. Gel bak ne güzel sandalyeler yapmışlar. Ayıcıklı neyli çok güzeller. Gel.
Tabii ben de şuraya oturayım.
Hadi bakalım gel. Sen de al boyama yap sen.
Ben de şurada şey oynayayım ya. Ne bunlar?
Bu çıt çıt devremiz bizim.
Ha, devreymiş bu.
Evet, bunu çalıştırdığımız zaman burası dönüyor.
O devre deneyo.
Aa, gördün mü?
Ay ne güzel oturduk buraya böyle. Elif Sinem de kelebeği renkli yapacağını siyah yapıyor.
Hayır, kanatlarını rengarenk.
Şaşkın kızım. Rengarenk olsun tamam mı? Çok güzel olsun.
Zehra Eyfel Kulesi yapacak mı evde biz?
Şunu ben evde yapacağım.
Nasıl yapacağız bunu? Kaç gün uğraşabiliriz?
Arkadaşlar yorumlara yazın ne yapmamı istiyorsanız ben bunu denediğimde sizin için yapacağım. Bir tane de YouTube şey yapalım mı?
Durdurmak için aynı yere bas.
YouTube logosu yapalım. YouTube logosu yapalım mı?
Evet, YouTube lokası yapabiliriz şimdi.
Aa, yaparım ben birazdan.
Altın plaketimizi yapalım. Gümüş plaketimizi yapalım. Bakın burada metalik renkler var. Bak altın rengi var. Ben buna plaket yapacağım. Bir de şöyle 3 boyutlu bir şey yapayım ben de. Elif ne dersin?
Ya.
Arkadaşlar yorumlara fikir versin. Ben de onun 3 boyutlusunu böyle yapacağım. Sevdin mi anneciğim?
Sevdim.
Biz bunu buradan satın alabiliyor muyuz?
Tabii ki satın alabiliyorsunuz. Bu 3 boyutlu kalemlerimizin satışı vardır. Rengarenk. Renk çeşitlerimiz de burada gördüğünüz gibi mavi, sarı, kamuflaj rengimiz bile
Aa!
Kanatlarını.
vardır.
Bakın içinden de çıkanları göstereyim. Adaptörü var. Böyle kalemi var. Kalemi tutan standı var. Bir tane böyle bir sürü içinde çubuk var. Ne renkler var bakalım. Sarı, kırmızı, pembe, beyaz, mavi, krem, yeşil, mor. Yani turuncu. Her renk var içinde. Hatta metalik rengi bile var. İçinden çıkan bunlar. Eğer siz de böyle etkinlikler yapmak istiyorsanız bu tatlış ablalarınızdan alabilirsiniz değil mi Elif Sinem?
Evet.
Elif Sinem turuncu renge geçti. Hadi bakalım.
Dur siyah.
Siyah geliyor. Siyah çiçeği tamamla. Çiçeği tamamla. Çiçeği tamamlıyoruz. İçinde kalanlarla da çiçeğimizi tamamlıyoruz. Kelebeğimizin çiçeği. Hadi geliyor turuncu. Gelmek üzere geliyor. Elif sen bir yere basıyor musun?
Aslında Zehra bunu sen yapman lazım ya.
Elif bir yere basıyor musun? Kendi mi geliyor?
Bunlar.
Arkadaşlar buraya basıyoruz. Geliyor, sonra bir daha basınca kapanıyor.
Bakın şimdi turuncuya geçti. Turuncu bir kelebek. Ben olsam bu kelebeğin kanadını uçuyor şekilde yapardım. Ama Elif Sinem şu an acemi olduğu için ben şöyle yapacağım çocuklar.
Dur be.
Sizler için yapacağım. Fikirlerinizi, önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Hadi bakalım Elif Sinem biraz ilerlesin, devam edelim. Elif Sinem 3 boyutlu kelebeğini yaptı. Bakın çok güzel oldu. Turuncu renk, turuncu renk ama şimdi biz bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Rengarenk süslemeler yapacağız değil mi Elif?
Evet.
Dümdüz git bak, alttakini böyle karışık gitti ama bunu dümdüz gidiyor ve Elif Sinem'in eli yatkınlaşmaya başladı. Elif sevdin mi anneciğim?
Evet.
Elif Sinem'inki daha güzel, pembiş pembiş. Elif'ciğim ben de istiyorum bundan bir tane de ben alayım. Evde şey yapalım mı? En iyi yapan kazanır. Pelin suyu en iyi yapan kazanır yapalım mı Elif?
Olur.
Evet olur bak.
Hadi bir tane daha alalım mı bundan?
Aa, bitti.
Benimki de hangi renk olsun? Dur şuradan renk seçeceğim.
O bir.
Benimki de mavi olsun. Ben mavi renk istiyorum Elif.
Evet, turuncu renk bitti. Şimdi devam edeceğiz. Elif Sinem arkadaşlar 3 boyutlu kelebeğimize bakın, çok güzel değil mi? Elif Sinem ben bayıldım buna.
Şey abla, yeşil renk var mı?
Bunu bana broş yapar mısın? Hangi renk istiyorsun? Yeşil renk.
Yeşil.
Yeşil, mavi renk de alalım. Bak mavi rengimiz de var.
Yok, yeşille yapacağım.
Şimdi bunu süsleyeceğiz arkadaşlar. Hadi hep birlikte süsleyelim.
Arkadaşlar bir de YouTube plaketi yapacağım.
Elif Sinem gözleri maviş olsun mu? Bak birisi de bunu böyle mavi yapmış.
Ah.
Maviş yapalım mı?
Ay.
Maviş yapalım. Hadi gözleri maviş olsun Elif Sinem. Kanatları da rengarenk süslemeler olsun arkadaşlar.
Tamam, ilk önce yeşille şuraları güzel güzel süslemeler yapalım.
Yapalım süslemeleri de yapıp gelelim. Bakalım Elif nasıl bir süsleme yapacak. Elif çıkardı arkadaşlar. Elif böyle yapacak süslemeyi daha kolay olsun diye. Getir bakayım, gel bakayım. Toka olarak Elif.
Toka da yapacağım.
Ay toka da yaparız, takı da yaparız biz bununla Elif.
Arkadaşlar toka yapacağım zaten. Arkasına şöyle bir şey yapacağım, sonra böyle takacağım.
Yapalım Elif, mutlaka yapalım. Çok güzel oldu. Bakın arkadaşlar şimdi süsleyecek. Hadi bakalım süsleyip gelelim. Elif Sinem yeşille süslemesini yaptı. Bunu toka mı yapalım, broş mu yapalım, ne yapalım bunu?
Şimdi mavi.
Sıcacık.
Toka.
Fırından yeni çıktı, sıcacık.
Toka.
Sıcacık. Şimdi hangi renk yapıyoruz Elif?
Toka.
Hangi renk? Mavi renk mi yapıyoruz?
Mavi.
Evet, maviyle de süsleyelim. Bunu Elif Sinem'in kafasına toka yapacağız arkadaşlar. Ya da bunu bir takipçimize gönderelim mi?
Hayır.
Gönderelim.
Yenisini yapalım biz.
Yorumlara adını yazıp bana gönder diyenlerden birini seçip gönderelim. Hadi bakalım. Hadi beğeni atacaksınız, yorum yazacaksınız ve Elif Sinem'in bu yaptığı ilk 3 boyutlu kelebeği siz kazanacaksınız.
<laughs>
Hadi devam ediyoruz. Sinem'in tokası bitti arkadaşlar. Şimdi kafasına takacağız.
Şimdi YouTube şeyi.
Hadi bakalım. Hadi gel. Şimdi kafasına bu tokayı takıyorum.
Aysu hoş geldin.
Ay dur, takamadım Elif. İşte bu oldu.
Şimdi YouTube şeyi yap.
Kelebeği kafasına kondurduk. 3 boyutlu etkinliğimiz bu şekil. Elif Sinem şimdi ne yapıyorsun?
YouTube.
Kırmızı renk yok maalesef. Onu evde yapalım mı birlikte, ne dersin?
Hayır.
Elif Sinem artık devam edecek. Buradan çıkmayı hiç istemiyor ama anneciğim yeter, bu kadar işimiz var.
Ama YouTube'da.
Elif Sinem için doğum günü kıyafeti bakacağız. Bir sonraki videomuz o olacak. Elif Sinem hangi renk doğum günü kıyafeti alacaksın? Sürpriz olsun mu ya da?
Evet, sürpriz o.
Sürpriz olsun değil mi? Konseptimiz de sürpriz olsun. Elif Sinem'in bu hafta doğum günü arkadaşlar ve doğum günü hazırlıkları videolarımız gelecek.
Anne ben bir tane arkadaşlara kalp yapmak istiyorum.
Tamam yap hadi. Arkadaşlar Elif Sinem size kalp yapıyor. Şu an çevremizde. Duyuyor musun? İzleyicilerimiz geldi. Onları çekemiyorum ailelerinin izni olmadan. Ve şimdi Elif sizler için kalp yapıyor. Elif Sinem buradan bir arkadaşa ver o kalbi. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu kalp size gelsin. Ay ay ay, elin yanacak.
Bir dakika.
Dikkat et. Burada tatlı küçük minik ve çok tatlış bir izleyicimiz var. Elif Sinem'in yanına geldi. İçeriye girdi. Elif Sinem bu kalbi kime vereceğiz? Buradaki bir izleyicimize verelim mi? Verelim mi Elif? Ne dersin? İçine de E yaz anneciğim.
Dur.
Başka bir renkle E yazalım içine de. Zaten bu bitti bakın.
Bitti bitti anneciğim, gelmiyor. Şimdi hadi şu turuncuyla da E yazalım.
Bir dakika.
Buradan anısı olsun değil mi anneciğim?
Çıkması gerekiyor.
Arkadaşlardan birine anısı olsun.
Evet.
Şimdi içine E yazacağız ve birine vereceğiz bu kalbi. Sinem E harfini de yazdı.
Aldık, başkalarını aldık da.
Şimdi baştan bir şey daha yapıyor.
Hani o satılacak bir inceleme yaptık bilgisayara.
Ne yapıyorsun Elif?
Ama Elif'in biz
Kafasındaki tokaya bakın, çok güzel olmadı mı ya?
Ver anne.
Bayıldım ben buna. Elif Sinem arkasına takacak onu.
Gel gel, ben sana göstereyim bakalım.
Hadi tak bakalım Elif'ciğim.
Dur, kurumasını bekleyeyim.
Egemen'in kanalı.
Emek veriyor, elleriyle hediye edecek.
Tabii Egemen'in kanalı açık Egemen'in.
Elif Sinem vedalaşalım mı?
Kanalımıza abone olmayı, ziline basmayı ve like
Kimin izlenmiş?
Ve like atmayı unutmayın.
Videolar.
atmayı.
Boşlar değil yani videolar.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.